Merhaba, Elit Grup Hasta Yataklarından ben Cevdet. Bu ürünümüz E L T iki yüz modeldir. İki motorlu V C aparatlı ürünümüzdür. Ürünümüz tamamen yerli üretimdir. iki yıl garantili, on yılda yedek parça garantisi vardır. Yatan hastamız tuvalet ihtiyacını gidermesi için bu ürünü üretmişiz. Bu şekilde burada sürgüsü vardır. Tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra bunu buradan çekip temizliyorsunuz. Bu şekilde el kumandasıyla baş kısmı, sadece ayak kısmını da kaldırıp indirebilirsiniz bu şekilde. Her ikisi birden. Hastamızın düşmemesi için korkuluk sistemimiz bu şekilde inmektedir. Çapraz fren sistemlerimiz mevcuttur. Serum askısı iki tarafa da takılabilir.